Selamünaleyküm gençler. Ben Burak ve bugün sizlerle birlikte limon yeme cezalı PES videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi PES'imize geldik ve bir konuğum var ve yanımda Batu var. Hoş geldin.
Hoş bulduk Burak.
Evet arkadaşlar, bugün limon yeme cezalı PES videosu çekiyoruz. Batu, limonunu hazırladın değil mi? Göster kameradan.
Hazırladım. Evet. Burada limonumuz arkadaşlar.
Gösteriyorsun değil mi? Ben şu an görmüyorum ama benim bir dakika, ben limon ayarlamamışım ya.
Evet. <laughs> Burada. Limon burada.
Limon ayarlamamışım. Neyse, ben limon mutfakta hemen koşup alırız geliriz. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi için beğenip like atmayı unutmayın. Şimdi hemen oyunumuza geçeceğiz. Hemen kadromuza geçelim.
Hadi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kadromuz bu şekilde. Şimdi Batu'nun kadrosuna bakalım. Evet, solda. Lan sen niye o Neymar'ı oynatıyorsun?
Ya öteki daha kötü ya. Bu daha iyi. Bu daha güzel oynuyor.
Daha mı iyi? Sana öyle mi?
Bence.
Ronaldinho'su var. Eski Ronaldinho.
Aynen.
Eski PES 21'ciler bilir Ronaldinho'yu. Bu var.
<laughs> Aynen öyle.
Sonra sağ bekte Arnold falan, işte Delight, Donnarumma. Donnarumma'da normal kart var. De Bruyne falan var.
Evet.
Neyse, hemen maçımıza bakalım yedeklere. Ronaldo, Vinicius Junior, Di Maria, Martinez, Mbappe, Messi falan filan. Neyse arkadaşlar, hemen maçımıza geçelim.
<laughs>
Ve Ankara Allianz Arena. Bunu çok iyi bilirler.
Evet.
Bunu çok iyi bilirler. Evet.
<laughs> Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Mbappe'nin vuruşuyla başlıyor. Hakan. Hernandez. Neymar Hakan gördü. Hakan.
Hayır.
Hakan çekti. Hakan Maradona'yı gördü.
Hayır. Hayır.
Maradona.
Hayır.
Maradona. Maradona.
Ya da hayır hayır. Oo.
Maradona. Ekran niye böyle saklan böyle?
Daha ilk dakikadan yiyorduk golü. Hayır.
Ya De Bruyne tuttu ya. Değiştir.
Hayır lan. Tamam. Ben de. Tamam. Çok iyi.
Şimdi alır Ferrer. Alır o topu.
Hayır.
Mbappe.
Ya çok kötü bir hata.
Mbappe.
Hayır, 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 hayır.
Hakan. Hakan yaptı ortaya.
Hayır. Oo.
Hernandez. Hernandez.
Ya
Sıyrıldı. Neymar.
alamıyorum topu.
Neymar. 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 Çıkın önümden. Neymar. Neymar.
Bende o bende.
Geri döndü.
Ya yine alamıyorum ya.
De Bruyne.
Hayır.
Oh!
Hayır direkten.
Direkte patladı.
Oo. Direkten dön. <laughs> Oo.
Ya. Abi yapmayın şunu ya.
Uf, çok yakındı.
Güzel.
Hadi.
Hakan.
Oğlum.
At oğlum ileri. Mbappe gör.
Ya kimse alamaz.
Neymar. Neymar. Mbappe gördü. Yok, Hakan attı geride. Hop, Neymar aldı.
Hayır ya.
Neymar mükemmel çalım.
Hayır.
Hop, hayır ya.
Yedik yedik. Oh.
Aha.
Aa! Attım.
Hayır.
Rodrigo. Bir daha.
Hayır.
Oyna. Evet. Çok güzel.
Hayır.
Oo güzel. Güzel.
Hayır geçmedi.
Ya oyun dondu.
Rodrigo. Aç oğlum ortanı.
Hayır.
Ah. Gelişine.
Hayır.
Allah.
İşte bakalım.
Hayır.
Kim lan bu zeyci?
Ya.
Nega.
Tutacağım beni.
Albert Ferrer. Albert Ferrer. Maradona gördü.
Koşun.
Maradona. Çekti.
Koş koş koş. Helal. Çok iyi.
Ya Maradona çok çalım ediyor.
Şimdi Neymar. Neymar. Neymar.
Maradona. Mbappe. İçeri. Neymar.
Oh!
Maradona vur.
Hayır.
Ya! Çıldıracağım ya.
<laughs> Oh. <laughs>
Mbappe. Çok uzattı. Mbappe diyorum. Hakan bu gerizekalı.
Bende bende.
Ha.
<laughs> Koşalım biraz.
<laughs>
Rafael. Şimdi, şimdi, şimdi.
Onun avradını. Hayır. Hayır Ronaldo.
Vur oğlum Ronaldinho.
Hayır.
Oh, gol. Gol. Gol işte bu. İşte bu.
Ronaldo
Ronaldinho. Ronaldinho. İzleyelim bir.
İzleyelim.
Ronaldinho. Çok iyi.
Her sene şut alıyor.
Oy tam 90'a.
Ya geç.
<laughs> Çok güzeldi.
Hadi beyler yaparız bu işi. Biz bu işi yaparız.
Ronaldinho koş oğlum. Çok iyi. Geçer mi?
Oğlum tutsanıza gerizekalı.
Geçti. Vur. Hayır.
Dik lan.
Hayır. Hayır.
Oğlum ne oluyor lan?
Hayır. Hayır. Ronaldinho dener buradan. Atar.
Oy korktum anasını satayım.
Oo!
Batu yavaş oyna oğlum.
Gol oldu zannettim. Gol oldu zannettim.
<laughs> Hernandez. Yanlış yere attım ya.
Ben de çok iyi. Neymar. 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 Rafael. Hayır.
Of. Aga hadi lan bir şeyler yapın.
Aa, yine kaçtı.
Şimdi.
Geçemedi bu sefer.
Ronaldo. Hernandez. Hernandez.
Ah yeah, testing 1 2 1 2.
Gördü. Mbappe.
Hayır.
Mbappe.
Give a little something for you, you little
Maradona.
Hayır.
İşte bu.
Ya.
İşte bu Maradona.
Ya.
Kafa golü. Elle attı sanki.
Hayır ya.
Elle attı.
Elle. <laughs>
İzleyelim golümüzü. Berabere. Oğlum o limonu saymayacaksın. Bekle. O limonu bir koydu var ya.
Ulan ya.
Helal olsun.
Ya Donnarumma ne yapıyorsun ya? Donnarumma ne yapıyor ya?
Donnarumma. Donnarumma. Maradona. Gördüm. Ya. Helal senin ben ya.
Oo, son anda Delight. Çok iyi. Rafaelo koş oğlum.
Hayır hayır hayır.
Koş koş koş.
Hayır.
Vur oğlum şimdi. Hay oğlum. O ne?
Ekran kapandı.
O ne? Hocam ittiriyorlar.
Güzel pas.
Nasıl geçemez?
Güzel pas. Mbappe mükemmel.
Ya.
Mükemmel.
Aldım aldım.
Mükemmel.
Hayır.
Aa!
Oo, Donnarumma son anda.
Aldı Ferhat.
Ah yeah, testing 1 2 1 2.
Gördük, mükemmel paslaşmalar.
Hayır hayır.
Ferhat.
Here's a little something for you, you little biatch.
Hayır hayır.
Hadi be.
Oh. Hadi. Ya ben şu Rafael'le çıkaracağım ya.
Neymar.
İkinci.
Mbappe.
Hayır kaçtı kaçtı hayır.
Mbappe.
Hayır. Aa!
Aa.
Hayır. Hayır.
Aa.
Hayır. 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 Tamam. Tamam.
Ya oğlum yapmayın, yeter artık.
Tamam. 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 Koş. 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 Koş.
Hayır.
Koş. Koş. Vur.
Abi hayır oğlum.
Hayır. Hayır.
Neymar. Neymar güzel, güzel çalım.
Hayır.
Güzel, ne yapıyorsun Neymar?
Aha. Ne yaptı lan o? Hayır.
Oğlum bacağı gördün mü?
Oha. Beşiktaş.
Bacağı gördün mü? Bacağı gördün mü?
<laughs> Hadi bitsin artık.
<laughs>
Hadi. Ya bitmiyor.
Neymar.
Lan bitmiyor.
Vur.
Bitmiyor. Tamam bitti. Lan niye?
Ya hayır, sonunda vuracaktım.
Oo.
Sonunda vuracaktım.
<laughs> Çok çekişmeli bir maç.
Çok çekişmeli, manyak.
Ve başlayalım. At bir daha pasını. Ya Ronaldinho hadi gol attın da.
Ah yeah, testing 1 2 1 2.
Güzel çalım.
Here's a little something for you, you little biatch.
Hakan.
Oo.
Aa.
Oy son anda Donnarumma.
Kısa köşe vuruşu taktiği kandırdı. Mbappe.
Hayır. Oy sıyırdı.
Ulan bitmiyor lan.
Dikiyoruz. Abi nereye dikti?
Niye attın oğlum?
Ah yeah, testing 1 2 1 2.
Yanlış yere diktim.
Here's a little
Ben de yanlış yere attım.
Hayır.
something for you, you little biatch.
Hayır. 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 Hayır.
Mbappe. Geç abi geç.
Ya.
Geliyor. Bu biraz beleş gidiyor.
Donnarumma. Donnarumma. Hata.
Lan arabayı değiştir oğlum ya.
Değiştireceğim aga.
Lan.
Ve evet.
Guardiola.
Olmadı.
LeBron gördü. Ya Gimenez ya.
Aldım.
Ne yapıyorsun Gimenez ya?
Oo.
Ho.
Tehlikeli açılar.
Gol.
Tehlikeli açılar. Oo.
İkili açılar. İkili açılar.
Çıktı çıktı. Çıktı. Çıktı.
Hızlı kullan. Yanlış yere attı.
Ah yeah, testing 1 2 1 2.
Yok, uzattı.
Here's a little something for you, you little biatch.
Maradona. Oğlum vurdu.
Oh, oh. <laughs> Oy.
Oğlum manyak gidiyor maç.
Oğlum ne oluyor ya?
Manyak gidiyor maç.
<laughs> Dik şunu dik dik. Adam akıllı ya. Senin yüzünden gol yedik zaten.
Manyak bir şeyler oluyor. De Bruyne.
Bak.
De Bruyne.
Hayır hayır.
Öyle yaprak gibi zannettim ha.
Oh.
Hadi. Aha.
De Bruyne.
Lan Di Maria'nın ayağı bir yere topa değmedi ya.
Gördü. Evet arkadaşlar.
Haydi.
Oyuncu değişikliklerini yaptık. Yeni oyuncular soktuk.
Evet hadi bakalım devam.
2-1 şu an. Albert Ferrer. Tonali. Hakan.
Hayır. Hayır.
Hakan.
Hayır. Oh tamam tamam tamam.
Çıldıracağım.
Ya pasa bak ya.
Hernandez. Joe Felix. Onun avradını Joe Felix. Güzel.
Ah, yeah, testing 1 2 1 2.
Hakan'a.
It's a little something for you, you little B.I.
Del Piero.
Hayır. Hayır. Tamam tamam tamam.
Tamam tamam.
Ronaldo şimdi.
Hayır hayır hayır.
Çok iyi paslaşmalar.
Tonali koş.
Açıyoruz ortamızı. Hayır.
Aa, direğin yanına geçti. Direğin yanından geçti.
Hayır.
Böyle pozisyonlar yok arkadaşlar.
Hayır.
Harbi.
Hayır ya.
Şu an çok çekişmeli.
Ya.
Bakalım limonu kim yiyecek? Ekşi ekşi. Iy, aklıma öyle geliyor.
<laughs>
Aklıma öyle geliyor. Batu sen yiyeceksin oğlum, bekle. Albert. Albert. Yapma.
Ronaldinho koş. Lautaro Martinez.
Oo, gel. Adamsın. Del Piero hızlı. Ananı.
Ah, yeah, testing 1 2.
Gerizekalı Del Piero. Hayır. Bitiyor.
Hayır ya.
Dakika bir.
Hayır son bir dakika.
Dakika bir verdi. İşte bu.
Hayır. Ya.
İşte bu.
Ya. Ya hayır ya.
2-1. Neyse arkadaşlar hemen videoya geçelim. Hemen limon yemeye geçelim. Şimdi Batu'ya limon yedirteceğim. Evet arkadaşlar şimdi Batu'nun kamerasına geçtik. Gördüğünüz gibi Batu kayıt alıyorsun değil mi?
Evet alıyorum. Limon burada.
Evet şu an ben izleyemiyorum. Şu an bana atacak o video, bakalım nasıl çok.
Oh.
Ben de çok merak ediyorum. Batu şimdi limonun yarısını ağzına göm bakalım. Tadı nasıl? Güzel miymiş? Ben hiç tatmadım ama tadını biliyoruz.
Yiyorum.
Yiyor musun şu an?
<coughs> Üf be. Bu ne ya? Bir tane daha alayım mı? <laughs> Bir kere daha yiyeyim mi?
Ye, ye kardeşim ye, hepsini ağzına at. Yarısını yarısı, hatta hepsini tam ağzına göm.
<coughs> Oğlum bu ne ya?
<laughs> Ezan okunuyor bu arada, ezan. Güzel miydi?
Azallah. Limon yiyorum. <laughs> Ekşi ya.
Bitirdin mi? Ekşi mi?
Çok bitmedi ama ekşi.
Tamam mı?
Yemeyeceğim daha fazla.
Yemeyeceğim fazla. Midene zorlamayalım.
Yeter. Hayır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi limonu Batu'ya yedirttik.
Yeter. Of. Peçetesi.
Batu kaybetti, ben kazandım. 2-1 bitti. Çok çekişmeli geçti maç.
Ah be.
Eğer bu tarz challenge'ların daha fazla yani bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hatta başka nasıl challenge'lar PES üzerinden yapabiliriz?
Evet.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Batu ne demek istersin kameraya?
Görüşürüz.
Görüşürüz diyor. Allah'a emanet olun ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Allah.
Bye bye.
Bye.
Pull up, then skirt. Pull up, pull up when it hurts. Pull up, pull up, then skirt. Pull up, pull up when it hurts. Pull up, pull up, then skirt. Pull up, pull up.